Çıtır soğanlı patates çorbası için gerekli olan malzemeler: iki adet patates, bir adet kuru soğan, iki diş sarımsak, bir litre su, bir su bardağı süt, yarım paket krema. Krema yoksa sütü bir buçuk su bardağı yapın efendim. bir su bardağı tavuk suyu, tuz, karabiber, pul biber, bir yemek kaşığı tereyağı ve tabii ki soğanların çıtırlığını sağlayacak galeta ununa bir miktar ihtiyacımız olacak.
Bir tane de alabilir miyim?
Patateslerimizi şöyle bakın güzelce bir iri iri doğruyorum efendim. Çok pratik ve çok seveceksiniz. Yani hanımların canı iftar, iftara doğru çok fazla bir şey yapmak istemiyor.
Al Esra.
Gün içinde yoruluyoruz, acıkıyoruz doğal olarak. Ama bu çorba sizin sadece efendim on dakikanızı alacak. Hem lezzetli, hem görüntüsüyle iddialı, hem de farklı bir aroması var. Çocuklar dahil çok sevecek. O yüzden gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Bir de masaya alalım tatlım.
Gidiyorum.
Onu da koyalım böyle. Bakın böyle iri iri hepsini doğradım. Sıcak su rica edeceğim Serpil'cimden.
Hemen hazır o.
Ee, tamam, koyalım sıcak suyumuzu.
Hazır vereyim mi?
Bir buçuk litreye yakın bir sıcak su ilave ediyoruz. Evet Esra'cığım. Şöyle. Ee, soğanımızın iki adet de kullanabilirsiniz ama şöyle ben yarısını üzeri için ayıracağım. Yarısını da şimdi içerisine lezzet vermesi için koyuyorum. Yine böyle bakın büyük parçalar halinde doğradım. Hiç yormayacak dedik. Ee, ocağımıza alalım. Ee, ayvaların şöyle yapalım. Ayvaları şu göze çekelim. Hı. Bunlar fokurdamaya başladı. Şöyle. Altı açık mı kalsın Esra?
Evet evet ben şimdi bakacağım.
Tamamdır. Evet, şöyle buraya aldım hemen baş köşeye. Ee, bunun içerisine efendim ben bu aşamada bir bardak sütünü de koyuyorum. Süt burada gerçekten çok güzel bir rol oynuyor. Şöyle göstereyim. Tavuk suyu hazırlamış Serpil'cim. Onu koyuyorum.
Mis.
Şöyle et suyu da kullanabilirsiniz. Kremayı biraz sonra ilave edeceğim. Ve sarımsaklarımız var. Onları da rendeleyelim hemen. Ya rendelemeyelim, mikserden geçireceğiz, blenderdan.
Tamam. O soğanları ister misin?
Ee, içerisine iki diş sarımsak.
Küçük doğ...
Soğanlarımızı piyazlık. Şöyle.
Aa, piyazlık.
Hı hı, hı hı, aynen. Soğanlarımızı.
Tamam, ben küçük doğrayacağız diye düşünmüştüm.
Yo yo böyle. Yok. Şöyle. Çok ince, minik bir tava.
Tamam, bizim küçük bakırlarımızı vereyim.
Şöyle efendim. Şöyle efendim. Piyazlık şekilde doğruyoruz. E, ince yay. Bakın şöyle yaylar istiyorum sizden. Bunları çıtır çıtır hale getireceğiz. Serpil, bir tane daha soğan koyalım mı?
Cun. Az mı dedim? Tamam, getireyim.
Ben ben böyle şey oldum. Daha böyle bol gözüksün çorbamın üzerinden.
Biraz gözüme az geldi, hissettim.
Sana zahmet olacak tatlım. Ee, evet böyle bakın yarım ay şeklinde. Bunları Yaptık. Hatta yarısını yine hemen Serpil'cim bana getirdi. Şunları çorbamın içerisine atayım, ziyan olmasın. Heh. Evet. Hı. Şöyle bakın efendim. Ee, şimdi bunları biz şimdi göstereceğim. Yarısını daha doğrayayım. Ee, soğanla harmanlayayım. Çünkü çorbanın üstünde böyle birazcık yüzsün istiyorum. Çıtır çıtır soğan halkaları gerçekten çok lezzetli olacak. Bunu sadece bu tarifte değil. Ee, bunu da çorbanın içine atalım, ziyan olmasın. Şöyle yarısını da Serpil'cim oraya doğru içine. Hemen böyle bakın şuradan da yapabilirsiniz. Bakın şöyle yarım halka
Kaynadı artıklar.
soğan da yumuşamış şöyle. Evet, birazcık doğradık. Onları da gene böyle açıyoruz efendim. Böyle. Üzerine şöyle bakın galeta unu. Bakın. Bakın. O ekmekleri çöpe atmıyoruz efendim. Bakın bu ekmek güzelce fırında şey yapıyoruz. Kızartıyoruz. Sonra rondoya atıyoruz.
Benimkisi tamam.
Rondodan da değerlendirip buzluğa kaldırıyoruz.
En son kaşarını vereceğim. Biraz daha tamam.
Böyle ihtiyacımız oldukça parça parça çıkartıyoruz.
Yok.
Bakın her işe yarıyor.
Bir yemek kaşığı daha alayım.
Bayat ekmek her işe yarıyor efendim.
Hı hı.
Buzlukta da küflenme gibi bir olasılığı yok. Ee, çorbamız kaynayacak. Açtık mı altını Serpil'cim güzelce.
Tabii tabii.
Ee, bunların hepsini son aşamada kullanacağız. Şöyle sıvı yağ sana zahmet.
Geldim.
Şöyle efendim çok az miktarda çıtır soğanı güzelce yeter tatlım kızartacağız. Şöyle bakın yarım çay bardağı diyebiliriz. Evet, bu burada efendim güzelce kızması gerekiyor ki içerisine şöyle bırakalım. Evet efendim soğanı atıyoruz. Şöyle. Serpil kenara çekti, çok fazla yanmasın o telaşla diye.
Evet.
Serpil'cim tatlıyı da alabilirsin tatlım. Bir peçete rica edebilir miyim?
Tamam canım benim.
Bu ısınmıştır. Senin parmak ne durumda Esra?
Alabildin mi?
Yani gibi iyi gibi.
Hadi bakalım.
İyi gibi, sıkıntı yok.
Nazar nazar.
Alışkınız biz bu durumlara.
Şöyle birazcık kızartıyoruz.
Ben tepsime de bakayım.
Evet. Soğanlar burada bir tık pembeleşecek, böyle çıtır hale gelecek. Galeta unuyla harmanladık.
Bence çok güzel oldu. Evet.
Bir yandan çorbamız pişiyor.
Bunu alayım dışarı. Kaşarını verelim, eritelim, olur mu?
Aman ya Rabbim sen ne güzelsin.
Tamam, dur ben vereceğim sana.
Şöyle yumuşacık olana dek pişireceğiz patatesimiz ve soğanımız. Bakın çıtır soğan şöyle güzelce daha da böyle çıtır çıtır hale gelene dek pişireceğiz. Şöyle bakın. Güzelce kızarıyor. Evet. Üzeri açık bir şekilde çorbamız yine taşacak. Bismillahirrahmanirrahim, taşmasın artık. Böyle güzelce harmanladık.
Evet. Burada baktığımız sadece patateslerin yumuşaması. Onlar da bir iki dakika içerisinde yumuşayacak gibi. Biraz daha kızaracak. Bakın şöyle kaşığımı kaldırayım, göstereyim. Bakar mısınız? Soğanın en çok sevdiğim hali karamelize olmuş hali. Gerçekten e, hem ekstradan lezzetleniyor. Bu çorbanın içerisinde buluştuğu takdirde çorbaya nasıl bir lezzet verecek siz düşünün efendim. Şu şey çabuk yakmayalım. Heh. Bir tık kızartmamız gerekiyor. Tam böyle karamelize olmuş hali. Şöyle bakın efendim. İşte bu. Bu benim çıtır soğanlarım. Şimdi fazla yağından alacağım çorbaya koymadan önce. Şöyle. Şurada beklesin. Evet Serpil'cim, onu da bir rondodan hemen geçirelim. Servise hazırlayacağız çorbamızı. Evet.
Biraz gürültü yapıyorum.
Biraz da maydanoz
Olacak o kadar efendim. Mutfakta gürültü güzeldir.
serperiz en son. Sen gürültü yaparken ben de yapayım.
Aman yarabbim, güzel oldu. Evet efendim, çorbamızı rondodan, mikserden geçiriyoruz. Böyle güzel, akışkan, yumuşacık bir kıvam haline getiriyoruz. Soğanlarımız kızardı. Ben bunları şöyle bir havlu peçete üzerine alacağım. Evet, şurada mesela son aşamada çorbamıza vermemiz gereken kremamız var. Kremayı veriyoruz. Son on iki dakika çok rahat yetişecek. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Çorbamız hazırsa, ekmeğimiz hazırsa daha ne olsun? Soğanlarımız olsun tabii ki.
Zaten bu çıtır soğanla karamelize soğan çok farklı bir şey.
Çok çok
Yani yemeği alıyor, başka bir boyuta götürüyor.
çok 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 ben çok seviyorum galeta unuyla. Şöyle orta kısma koydum. Yiyenlere şifa olsun efendim.
Afiyet olsun şimdiden.
Yiyenlere afiyet olsun efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.